YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Oscar uzmanı Kerem Akça.
Ee, özellikle Letterboxd e, puanı bir hayli yükseldi filmin. dört buçuğa yükseldi. Ee, özellikle Sinners'ı geçti. E, Sentimental Value'yu geçti. Hamlet'ı geçti. E, bu yılın en çok ortalamaya, en yüksek ortalamaya sahip film Oppenheimer, Oppenheimer gibi oldu. E, Parazit'i de neredeyse geçmek üzere. Ya o yüzden hani bu sene şu anda e, bir hayli e, avantajlı durumda. Yani e, film, e, yönetmen ve e, kurgu e, ve e, şey müzik dallarında ödülü alabilir. E, adaylık noktasında da e, dokuz on adaylık alabilir. E, bunlara uyarlama senaryo ekleyecek. E, şeye ekleyecek, erkek oyuncu ekleyecek Leonardo DiCaprio. E, yardımcı erkeğe ekleyecek. E, yardımcı kadında Teyana Taylor var. O da bir hayli e, ağırlıklı bir rolü var. Ya uyarlama senaryo zaten aday olacak. E, şey Kasta aday olacak bu sene eklenen kategori. Hani onda alır mı almaz mı tartışılır. E, sinematografiye aday olacak. E, onun haricinde e, şeyde e, kurguda zaten favori. E, şeyde e, ses kategorisinde aday olabilir. E, şeyde e, yapı tasarımına girebilir ama e, dokuz on dalda hani müzikte de favori olabilir tabii. E, orada da aday ve özellikle şey zamanı geldiği için e, günümüzün politik e, şeyini de yakalıyor Paul Thomas Anderson. Oppenheimer gibi olacak gibi. Zaten Paul Thomas Anderson e, şeyden beri, The Master'dan beri festivallere de açmıyor filmlerini. E, o gayet normal ve doğru bir şey, bir tercih, yani stratejik bir tercih. Ya o yüzden de burada hani Leonardo DiCaprio hani net bir başrol mü değil mi noktasında hani bir hayli a, filmde böyle mi acaba dedirtiyor ama burada özellikle şey yani şey e, uyarlama senaryoda hani Hamlet tabii orada daha favori gibi ama orada da alabilir. Ya burada bir özellikle e, yani yönetmen kategorisinde Chloe Zhao hani daha önce kazanmıştı tabii, hani bir daha alır mı noktası tartışılır ama e, özellikle burada bir favori olduğu bir gerçek. Bir de ya zamanı geldiği için hani Departed gibi e, olacak ve e, şeyin en politik filmi olduğu düşünülüyor Paul Thomas Anderson, hani o anlamda da e, o anlamda bir şey yapılacak, e, kucaklanacak gibi gözüküyor. Hani bir, bir çeşit böyle bir anti-militarist bir e, şey filmi, e, şey şiddet senfonisi, anti şiddet senfonisi gibi aslında film. E, o açıdan da e, değer ana şeyini arttırıyor.
E, dikkat çekiciliğini arttırıyor ve şey zamanla daha da e, ortalamaları daha da üzerine koya koya gidiyor. Yani Sinners'a e, solladı. Bugüne kadar Sinners Amerikan filmi olarak en yüksekti. E, Sentimental Value solladı. Hamnet'ta e, özellikle Toronto artı Telluride, Toronto'da seyirci ödülüne ulaşmasıyla Nomad'den sonra gibi. E, orada da yürür mü yürümez mi gibi bir algı yaratsa da e, burada özellikle şey onu da solladı. E, One Battle After Another. Hani o anlamda bence şu anda film, yönetmen ve e, kurgu ödülleri e, cepte. E, ona müzik, e, uyarlama senaryo da ekleyebilir gibi bir algı var. E, zamanı geldiği için şu anda bir Oscar yürüyüşü başladı gibi.